Fatura, fatura, tuhaf. Bu da ne böyle?
Gummy için bir mektup. Kraliyet Sarayı'ndan kimi tanıyorsun? Burada ne yazıyor Gummy? Ha? Aa!
Ha? Aa!
Buna inanamıyorum.
Prens Gummy mi?
Prens Gummy mi?
Tamam. Araştırmama göre şu ana kadar hiç duymadığın ikinci kuzeninin üçüncü üvey kardeşinin gitmesiyle beraber yani ölmesiyle birden Gummy ülkesinin tahtına çıkmak için Gummy'nin sırası gelmiş.
Nerenin? Nerenin?
Nerenin?
İşte size haritada göstereyim.
Pek devasa sayılmaz değil mi?
İnan gördüğüm şekerler bile bu ülkeden daha büyük.
Hey, en büyük ülke olmayabilir ama bu mektuba göre sen kraliyet ailesinin bir bireyisin. Prens Gummy!
Vay canına, kraliyet. Bu gerçekten de çok fantastik. Tekrar düşündüm de.
Mektup teslimatı. Majesteleri yumuşacık 3. Gummy.
Kim?
Sen!
Sevgili Prens Gummy, sen en harika, en havalı ve bir numaralı kahramanımsın. Evet, sadık halkımın beni beğenip hayran olması kesinlikle güzel.
Biraz zaman geçsin bakalım hala bu kadar havalı olacak mısın?
Evet, Gummy ülkesinin yeni prensi olarak kraliyet atalarını öğrenmenin zamanı geldi. Bu muhteşem Gummy, büyük büyük Gummy, kısa Gummy ve beşinci zalim Gummy.
Hadi ya, soy ağacı değiştirilebiliyor mu?
Şuraya bak. Gummy bir prens.
Tamam, son bütçe kesintileri nedeniyle Gummy ülkesinin yeni prensi olarak kendi kraliyet pelerinini ve tacını kendin satın almak zorundasın.
Sanırım kraliyet için biraz kötü giyiniyorum. Öyle değil mi? Kış, kış. Tahmin edeyim. Bu yeni değil, değil mi?
Hey, bütçemiz kısıtlı ama tacını takınca kimse fark etmez. Tamam, daha büyük bir tac ayarlanması gerek ya da prense daha küçük bir kafa bul.
Uhu, Prens Gummy. Seni tebrik etmek için bir uğrayayım dedim. Majesteleri.
Buradayım Pıtır Nine.
Ah, çok heyecanlıyım, benimle konuştu.
Aa, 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 aa.
Hala Gummy'sin ama değil mi majesteleri?
Hadi ama kendine gel Gummy. Sonuçta sen bir prensin.
Prens olmak çok güzel. Bir gün kral olacağım. Ülkem çok küçük olabilir. Sanki bir rüyadayım. Prens olmak çok güzel. Mor bir ceket giyeceğim. Olacak bir tacım ve asa. Ve kocaman da bir kalem. Bugün postamda bir mektup vardı. Bu bana sürpriz oldu. Gummy ülkesinin prensiyim. Gözlerime inanamadım. Prens olmak çok güzel. Bir gün kral olacağım. Ülkem çok küçük olabilir. Sanki bir rüyadayım. Vay canına, ünlülerle haber olduğumu bilmiyordum.
Peki nasıl kişiler?
Onlarla hiç tanışmadı.
Doğru, sanırım onlarla haber olmadan önce tanışmam gerekiyordu.
Hadi ama anlatsana Gummy.
Majesteleri 3. Gummy için birkaç mektup daha.
Teşekkür ederim. Sevgili Prens Gummy, 15 dakika önce kahramanım olduğunu söylemiştim ama mektubumu cevaplamadım bile. Sen çok kötüsün.
Daha önce de söylediğim gibi ünlülerin hayatı çok inişli çıkışlıdır.
Taç giyme töreni 15 dakika içinde başlıyor.
Harry, fazla abartmadığına emin misin?
Abartmak mı? Abartmak mı dedin? Ne abartısı?
En sevdiğim renk ne mi? En sevdiğim şarkı mı? En sevdiğim dans mı? Ama daha önemlisi, görüştüğüm ünlüler gerçekten nasıllar mı? Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ve sen demişken onlarla tanışmadım bile. Yani bilmiyorum.
Dinle Prens Gummy. Bu dürüst cevaplar ferahlatıcı şekilde farklıydı ama artık kamuya mal olmuş birisin. Bazı şeyler değişmek zorunda.
Aslında Harry...
Evet, aslında Harry...
Bunları taç giyme töreninden sonra konuşuruz ve yarın uluslararası tura çıkacaksın.
Yarın mı dedin ama yarın patlamış mısır yiyip televizyon izleme günümüz.
Prenslerin böyle saçmalıklar için vakti yoktur.
Biliyor musun, bir dakika önceye kadar emin değildim ama şimdi eminim. Prens olmak çok havalı olsa da ki kısa bir süre için öyleydim, böylesine önemli bir işi üstlenmenin bana göre olmadığının farkına vardım. Çünkü benim zaten çok önemli bir işim var. Kendim olmak ve dostlarımla, güzel komşularımla birlikte olmak. Süper önemli işiniz için doğru kişiyi bulmakta size bol şans diliyorum.
Şu dummy de kim? Bu mektubun gerçekte gönderildiği kişi yani.
Vay canına, yazım hatası. Mektup aslında Dami diye birine gelmiş.
Yaşasın! Ben gerçekten bir prens değilim. İade. Evet, bu Dummy'nin kim olduğunu bilmiyorum. Ama o her kimse umarım bir günlüğüne prens olmak konusunda benden çok daha fazla eğleniyordur. Bu artık ünlülerle görüşmeyeceğim anlamına mı geliyor?
Bana gummy derler, yeşil bir ayıyım.